Arif.
Videoya
Bugün sizlerle birlikte Fortnite yeniden oynuyoruz. Yanımda Emre var, Emin var, bir de bir adam daha var. Onun ismini bilmiyoruz. Sülaleden
Onu söyleyemiyoruz maalesef.
onu söyleyemiyoruz maalesef.
Vin tacı aldık birinci tur.
Kim olduğu belli değil.
Türk de olabilir, yabancı da.
Gizemli kişi.
Evet, da ismi İngilizce. Bence İngiliz falandır yani. Ya da Amerikandır. Çünkü onlar da zaten Fortnite alışkanlığı daha çok. Türkiye'de çok Fortnite oynayan yok.
Sen çok biliyorsun ha.
Tabii oğlum. Ne sandın?
Oğlum en iyi cadı gibi bir şey bu arada Türkçesi. Ha.
Neyin?
Bu adamın Wicked cadı demek değil mi lan?
Bilmem ki.
Wicked yani best en iyi Wicked cadı olması lazım.
Arkadaşlar bu tur çok kill alma.
İyi cadı falan.
Kim ilk kimi kim aldı?
En iyi cadı.
Ben aldım. Kill aldım ben. Aga be, ne yaptın sen? Kill mi aldın OMG?
Arif bir tane konu bulsana konuşacak.
Oğlum Nas Henas kim lan? Benim grubuma birileri katılıp duruyor her dakika.
Evet gördüm, kim lan o gerçekten?
Arif bir tane konu bul konuşalım.
Yoksa Arif'in sevgilisi mi o?
Tövbe tövbe, ne diyorsun? <laughs>
Sen nasıl YouTuber'sın?
Oğlum savaşıyorsunuz mu?
Hayatımda boş videolar.
Geleyim mi?
Sen ne yapıyorsun?
Ben sana...
İbikli.
İbikli?
Gel buraya İbikli.
Kanka İbikli şey değil miydi? Emin senle izliyorduk küçükken, hatırlıyor musun?
Aa, evet evet evet.
İbikli saat kulesinden kaçış mıydı?
Evet evet. Koyun vardı. <laughs>
<laughs>
Ne?
Çok iyiydi lan o.
İbikli eskiden bir şeydi ya, çizgi filmdi.
<laughs>
TRT Çocuk'ta çıkıyordu.
Evet. Evet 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 biliyorum. Bizim dayı gelen dayı gitti.
Hayır. Hayır. Arif yürü. Boş. Hoş. Bak geliyor hemen. Arif peşimden dolaşmayı bırakır mısın?
Bırakamam.
İyi ben gidiyorum uzaklaşıyorum.
Epic Chest buldum. Oo, oo, oo.
Gemi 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 gemi.
Emre al sana bu pompalıyı bıraktım.
Yemin et.
Hır.
Tamam onu ne çıktı?
<laughs> Emin dızladı. Emin dızladı.
Ne çıktı?
Destansı taktiksel pompalım var.
Ne yapayım?
Ne yapayım falan. Ne yapayım, Adidas tişörtlü kedi vardı ya.
Ya dayı Sigma'ydı ya.
Ha.
Oha! Oha! Arif'in sevgisi silah çıktı.
Hangisi işaretle?
Aldım.
İşaretle.
Neden?
Ya uzaktayım senden zaten.
Hazır mısın?
Hazırım.
Hazır mısın?
Hazırım abi.
Bir daha de.
Hazırım.
Hazır mısın?
Ya Emre.
Aha işaretledim.
I don't give a shit.
<laughs> Ay.
GG bro.
<gasps> Oha, mitik tamburlu şarjör çıktı. İşaretliyorum.
GG bro.
Bir daha işaretle. Kime vereceksin onu?
Kimseye.
Kapatıyorum onu, kapatıyorum.
Ben geleyim mi?
GG bro.
Ya adam yok. Ben adam bulmaya gidiyorum. Canım sıkıldı.
Come to me. Tell me, tell me. Dun, dun, dun.
Tell me about it. Çok sıkıldım. <laughs>
What the heck? Where is it? O dayı gördüm şimdi, ben seni salar mıyım sence?
Ya oğlum illa bu taktikseli kullandırtacaksınız bana ha.
Oley, adamları buldum.
Geber.
Can azaltmadan rushlayacağım çünkü pompalıma çok güveniyorum.
B, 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 B.
Oha lan. Aa, öldüm.
Üf, iyiymiş lan.
İki kişilermiş lan.
Ya onu alsaydım süper olur.
Diğeri nerede ki?
Evet, Emre lobi oldu.
Gitti benim vintajım.
Şimdi
Bu maçta win gelirse arkadaşlar çok güzel olacak ha.
Adamlar nerede şu an?
Arkadaşlar iki maç üst üste win aldık. Üçüncü oluyor bu.
olursa.
Olursa evet. Olacak gibi gözüküyor lan.
Dayı yürü git ya.
Ekipli girince ve derecesiz girince botlar geliyor lan.
Dayı tamam, onu bunu bırak da. Ben burada taç buldum, alamıyorum.
Botlar demeyelim.
Bu çok gıcık bir duygu.
EA'lar geliyor diyelim.
Eyalar ne demek? Oo, destansı yüklü pompalı çıktı isteyen.
Bana bırak.
Ya adamı öldürdüm. Tacı da var, alamıyorum abi. Tacım var çünkü.
Onu da alırsan o loot'u.
Şimdi ben ne yapacağım?
Arif getirsene onu bana ya.
Ben nasıl getireyim oğlum? Uzakta ben onunla uğraşamam ya.
Ya da almayacağım.
Ya bizim eleman öldü ya.
Aa çok iyi lan. Bir dakika.
Kim sıkıyor?
Benim mobilitem yok galiba şu an. Kaç killiniz var? Killleri söyleyin.
Benim 4 dayı ya.
5 olacaktı, 4 oldu.
5 olacaktı 4 oldu derken eksileme çok zor ama.
Bak bu iyiymiş. Bu adam iyi.
Yalnız ben de tam Rus ruleti oynamalık tabanca var he.
Ha o şey tabanca. Güzel lan o.
Evet, Rus ruleti tabancası. Mük. Geçen maçta bundan kullanıyordum.
Bana taarruz tüfeği mermisi atabilecek var mı? Yok.
Arif sen ne yapıyorsun? Adam mı var?
Bir dakika.
Evet, adam var. Gördüm. Ha, ben bunu almıştım ya.
Arif.
Bu GG diye.
Taksiksel taarruz tüfeği hangi mermiyle? Arif. He aldım tamam.
Another one. Öldü mü lan? Bizim Wicked Best neden ölüyor?
Kafadan vurdum, Arif de gerisini getirdi.
Got this. GG bro.
Oğlum ben söyleyeyim, botlar gelmiyor.
Benim gelmeyin.
Biz prolaştık Arif.
GG bro. Dayı Wicked ölüp duruyor ha. Bu sıkıntı aslında. I got this. Look at this. GG bro.
Abi bir şey oyundan çıkmış.
Viçkeye çıkmış ha. Arif senin kaç kilin var? Arif.
Emre 11.
Arif.
Ya abi pompalım yok.
Oğlum neden? Arif kaç kilin var?
11.
Benim 9.
Haydi Emin alırsın.
Alacağım da kaç kişiler ya? Ben bunları bir defa daha aldım biliyor musun?
Çok az kaldı.
Dayı yürüyün gidin, kaç kişisiniz ya? Tamam öldürdüm de daha gelecekler ya.
İyi iyi.
Yine win geliyor mu acaba?
Daha yok oğlum, çok prolar var oğlum.
Uf bak daha hala var.
Çok acayip prolar var. Onlar anca uzaktan anca uzaktan öldürürüz onları.
Evet, çok prolar. Ben pompalıyı çok iyi oynadığımı fark ettim.
Ne kadar fazla bot olsa da o kadar da pro var.
Oğlum ben bayağı alıyorum ha adamları ama.
Kaç kilin var?
Senin? Benim 13.
Benim 11.
Lan yardım etseniz oğlum.
Çünkü bir saattir ölüyorum ve yine öleceğim. Öleceğim, 73 canım var.
Emine söyle kaçsın oradan.
Dayı ben 12 mi? Lan daha demin 13'tü lan.
Ben de oğlum bir tane pro geldi ya.
Oğlum bu hiç güzel değil lan. Daha demin 13'tü. Nasıl 12?
Arif videoda mıyız?
Videodayız hala.
Arkadaşlar şu an.
Benim lootum çok kötü ama kill atıp duruyorum.
Oley!
Nasıl oluyor ya?
Bu çıktı ama almayacağım.
Ben alırım, benim çünkü silahım yok düzgün.
Arif kalkanımı atlayacağım hoş.
Ya yürüyün gidin ya.
Dur dur gerek yok.
Aldılar beni. Dayı 13 kill ölmek de yakıyor ya.
Oh be bu pompalıdan bıkmıştım. Sonunda doğru düzgün bir tane buldum.
Benim dolu dizginim var ya.
Onlar çok pro bu arada.
Arif gel adamlar var şurada.
Evet oğlum, adamlar çok iyi. Gitme gitme.
Canlarını azalttım ama buraya geliyorlar.
Biz 3 saniye önce ne dedik dayı?
Hallettin mi?
Hayır. Bir tanesi içeri kaçtı, alamadım.
Ya oğlum Cankit'ine ihtiyacım var.
Bende var, gel.
Dur bir alalım şunu.
Alalım şunu mu? Şu ne kadar iyi oynuyor biliyorsun değil mi? Şu şahıs dediğim.
<laughs>
Kadro.
Sen bir beni koru atsana Cankit'i.
Gel, neredesin?
Buradayım, içerideyim.
Gel.
At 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 at.
Oğlum adam mı yok lan? Dürbünsüz sniper sıkışları yapıyorlar.
Ben 44 vurdum ona.
Alan geliyor.
Ben de birkaç vurdum da bir şeyler.
Arif! 90 vurdum Arif buna. Düştüm ama.
Bu kim oğlum?
90 vurdum Arif oradaki adama bak. Şuradaki adamlara.
Şuradaki adamlara mı? Hangisine?
Evet, birkaçını. Ben öldüm.
Öldüm. Bitti. Aa, efsane bir casus. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz. Bay bay.